Alo. Efendim hayatım. Ben duydum, duydum, duydum. Çok canım sıkıldı, gücüm üzüldü ya. Neyse sen sıkma canını. Biliyorsun tamam, Çırağan Sarayı'na tutacaktık ama işte. Devlet yasaklayınca ne diyeceksin? Ben parası pulundan da geçtim de işte devlet yasak etti. Balayına da Maldivleri ayarlayacaktım biliyorsun. Bugün yine aradım hatta. Yok deyala, uçak falan kalkmaya deyala. Yasakmış her yer, orada da öyle, orada da öyle. Uçurtmaya zaten dışarı. Helve bile aldım biliyorsun orada işte bel boylara verin diye bahşiş isterlerse. Evde oturuyoruz gayrı. Evde oturuyoruz, gücünü üzme. Tamam. Anangile selam söyle hadi. Ellerinden öpüyorsun, anangile selam söyle. Hadi görüşürüz. 200 kağıt cebe kaldı, 200.